Neredesin bakayım sen?
Kusura bakma Yasemin. Hep bizim salaklar yüzünden geç kaldım.
Ne olacak sizin bu haliniz? Aklınızı ne zaman başınıza toplayacaksınız bilmiyorum yani.
Özür dilerim Yasemin.
Hadi.
Ay hadi Cemreciğim.
Emre nerede be?
Oturacağınız koltukları temizlemeye gitti Cemre Hanım.
Ay yuh yani Cemreciğim. Çocuğa koltuklarımı temizletiyorsun yahu.
Ne var? Her hafta bir sürü konuğun oturduğu pis pis koltuklara oturacak değiliz herhalde. Hem işine temizlesin.
Şşt, şapkamı getirdin mi sen bakayım?
Şapka mı?
Evet. İnanmıyorum Mert, unuttun değil mi? Bu kadar güzel besteler yapabilen biri nasıl bu kadar salak olabiliyor anlamıyorum.
Hı?
Ay moralimi de bozdular şimdi ya.
Özür dilesem.
Ay istemez istemez kalk. Ay.
Ha?
İşe yaramaz kalk. Git hemen git, şapkamı da almadan gelme. Salak. Ay. Ay.
Bu ne?
Kivi.
Iy, canım avokado istedi.
Kivi seviyorsun diye kivi almıştım.
O geçen haftaydı. Şimdi canım avokado istedi.
Bu saatte avokadoyu nereden bulacağım aşkım?
Ay ne bileyim Barış, senin işin değil mi? Nereden buluyorsan bul. İstersen Kuzey Kutbu'na git.
Kuzey Kutbu'nda avokado ne arar ki Eren? Bence manava gitse onun için daha iyi olur.
Üf. Herkese laf yetiştireceğine işine bak. Canımı acıtıyorsun.
Özür dilerim hayatım.
E hadi Barış, acele et. Hala ne bekliyorsun?
Eren, yanımda fazla para yok da onun için.
En kötü ihtimal çalarsın avokadoları. Ne de olsa hırsızlık eski mesleğin.
Hırsız değilim ben. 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 Ben hırsız değilim Eren. Hırsız değilim ben. Ben hırsız değilim. Hırsız değilim ben. Hırsız değilim ben Eren. Hırsız değilim ben. Hırsız değilim ben. Eren hırsız değilim ben. Eren.
Ah. Ulan amma içmişiz be. Kafam kazan gibi.
Sen ne arıyorsun lan yerde, manyak mısın?
Elimizden kaçırdığımız sevgililerimizi.
Ajan sen ne diyorsun be oğlum ya?
Oğlum, çok feci bir kabus gördüm. Kızlar bize köpek çekiyordu.
Yok artık, o kadar da değil yani.
Basit. Uyan artık. Köle gibi kullanıyorlardı bizi diyorum.
Ya bir insan da bir rüyadan bu kadar etkilenir be kardeşim. Kendine gel.
Peki dün akşama ne diyeceksiniz? O da mı rüyaydı?
Sizinkileri bilmem ama benim Yasemin şöhret oldu diye değişecek bir insan değil.
Fazla emin olma ajan. Benim tanıdığım bir sürü insan var. Ünlü olunca acayip değiştiler.
Şöhret bu oğlum. İnsanın başını döndürür. Dün akşam nasıl unuttular bizi?
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.